Günümüzün hızlı tempolu dünyasında sakin ve soğukkanlı bir duruş sergilemek zor olabilir. Özellikle çeşitli durumlarla karşılaştığımızda. Hayat, sosyal medyada incitici yorumların olumsuz etkilerinden, kişisel ve akademik yaşamımızdaki çatışmalara kadar iç huzurumuzu bozabilecek birçok zorlukla doludur. Bu engeller, kişisel ve akademik yaşamımızdaki çatışmaların neden olduğu kesintiler dahil olmak üzere çeşitli zorlukları kapsar. Bazen sorumluluklarımızın ağırlığı bizi bunalmış ve stresli hissettirebilir. Bahsetmeye değer ki, yaşamın zorluklarıyla karşılaştığımızda sakin ve dirençli kalmamıza rehberlik edebilecek zamansız bir felsefe vardır. Tanınmış bir eğitimci olan Epictetus, bu felsefeyi 2000 yıldan fazla bir süredir aktarmada etkili olmuştur. Geçmişte paylaştığı içsel güç ve huzur konusundaki derin içgörüler, o zamanlar olduğu kadar bugün de geçerlidir. Resmen köleleştirmenin zorluklarıyla yüzleşmesine rağmen Epictetus, sarsılmaz bir direnç geliştirmeyi başardı. Zorluklar karşısındaki kararlı tutumu, içinde bulunduğumuz zor zamanlarda bize rehberlik etme yeteneğini gösteriyor. Epiktetos'un dirençli bir zihniyet geliştirme konusundaki derin bilgeliğini keşfetmek için bize katılın. Karmaşayı aşmanıza olanak tanıyacak etkili zihinsel stratejiler edinmeye hazırlanın. Dikkatin dağıldığı bir dünyada odaklanmak, hızlı tempolu ve teknolojik olarak gelişmiş dünyamızda dikkatimizi çekmeye çalışan dijital dikkat dağıtıcıların eksikliği yok. Video oyunlarından Snapchat ve TikTok gibi sosyal medya platformlarına kadar sayısız örnek var. Günümüzde odaklanmayı ve konsantrasyonu sürdürmek giderek zorlaşıyor. Bu, nispeten yeni bir durumdur. Bu durumun okulumuzda veya iş yerimizde meydana gelebilecek küçük çatışmalar ve dedikoduların olasılığını bile hesaba katmadığını belirtmekte fayda var. Bu belirli konuya gelince dikkatinizi çekmek zorundayım. Çünkü buna hak ettiği dikkati vermek çok önemlidir. Epiktetos'a göre bir insanın sahip olabileceği en önemli nitelik, dış koşullar tarafından etkilenmeden sakin ve kayıtsız kalabilme yeteneğidir. Bu niteliği mümkün olan en kısa sürede kazanmanın aciliyetini vurgular. Çatışmalar, gürültü ve dramalar tarafından rahatsız edilmeden geçmelerine izin veren bir zihniyet geliştirebiliriz. Bu, güçlü bir zihniyet olarak tanımlanabilir. Nasıl ki bir nehirdeki kaya, akıntılar onu götüremezse, biz de zorluklarla karşılaştığımızda dirençli olmayı öğrenebiliriz. Epictetus, soğukkanlı kalmayı ve dikkatimizi çekmeye ve güçlü bir tepki vermeye teşvik eden her önemsiz dikkat dağıtıcıya kapılmaktan kaçınmayı önerir. Bu yaklaşım, kişinin kendine bir bağımlılık geliştirme özgürlüğü tanımasını sağlar.
Bu zihniyeti benimsediğinizde kendinize bir şeye bağımlı olma izni veriyorsunuz. Sonuç olarak bireyler maddeye bağımlı hale gelebilir. Kötü niyetli bir trolle uğraşmak, onların eylemlerine olan güvenini artırır çünkü inançlarını doğrulamış olursunuz. Önemsiz meseleler etrafında dönen tartışmalara katılmak, içsel gücünüzü tüketmenin garantili bir yoludur. Bu tür tartışmalara katılmak garantili bir yöntemdir. Gerçekten önemli olan şeylere odaklanın ve ilgisiz dikkat dağıtıcılardan kaçının. Dikkatinizi gerçekten hak eden şeylere daima odaklanın. Zihniniz önemsiz meselelere kaymaya başladığında dikkatinizi şimdiki ana yönlendirebilirsiniz. Bunu yapmayı seçerseniz mevcut gücünüzü koruyabilirsiniz. Stoacı stratejilerle kişisel krizlerin üstesinden gelmek, hayat tamamen altüst olmuş gibi göründüğünde bile, örneğin ebeveynleriniz boşandığında, sınıfta kalma notu aldığınızda veya hastalandığınızda veya yaralandığınızda, Stoacı filozoflar bu zorluklarla dirençle başa çıkabileceğimizi savunur. Bu durum, hayat tamamen altüst olmuş gibi göründüğünde bile geçerlidir. Bu zamanları acıma arama zamanları değil, cesaret pratiği yapma fırsatları olarak görmelidirler. Düşünme biçimleri, zor zamanların geleceğini öngörmeleri gerektiği, ancak bu zamanları fırsat olarak görmeleri gerektiği fikrine dayanır. Bir krizin üstesinden geldiğimizde ve bununla akıllıca başa çıkmaya hazırım dediğimizde, krizin moralimizi bozma olasılığını ortadan kaldırırız. Ayrıca Stoacılar bize kontrol edebileceğimiz şeylerle kontrol edemeyeceğimiz şeyleri ayırt etmemizi öğretir. Kontrolümüz dışındaki şeylere aşırı stres yüklemek zaman kaybıdır çünkü anlamsızdır. Ailemizle ilgili durumlar, doğal afetler ve beklenmedik aksilikler gibi zorluklarla başa çıkmaya hazırlanmamıza odaklanmamız daha verimli olacaktır. Hayatın en büyük hediyeleri, varlığımız, sevdiklerimiz ve doğanın güzelliği gibi şeyler, büyük resme baktığımızda sadece küçük aksaklıklardır. Sağlık korkuları veya mali zorluklar bile hayatın en büyük hediyeleriyle kıyaslandığında sadece küçük aksaklıklardır. Stoacılar bu perspektifi korumayı kastederler. Epiktetos'un temel stoacı prensipleri. Bu noktada kozmik ve sarsılmaz bir zihniyet geliştirmek için Epiktetos'un en önemli prensiplerinden bazılarına bakalım. Dinlemek, konuşmaktan daha önemlidir. Şiddetli tartışmalara veya sonsuz süren tartışmalara girmekten kaçının ve sadece kendi sesinizi duymaya izin verin. Başkalarının bakış açılarını aktif olarak dinleyerek gerçek bilgelik kazanabilirsiniz. En kötüsünü bekleyin ama sakince kabul edin. Bu, olumsuz bir ifade olarak değil, bir sorun sizi asla şaşırtmasın ve ortaya çıkabilecek herhangi bir zorlukla verimli bir şekilde başa çıkabilmeniz için tasarlanmıştır.
Günüm beklediğim gibi gitmedi, bunun olma olasılığına hazırlıklıydım. Başarısızlığı bir fırsat olarak kucaklayın. Düşmek ve hata yapmak, kendinize sert davranmanız için bir neden değil, daha dirençli olmanıza ve hatalarınızdan öğrenmenize yardımcı olabilecek eğitim fırsatlarıdır. Antik Yunan filozofu Epictetus, her küçük meselede tüm çalışmayı hak edenler sadece ayrıcalıklılardır demiştir. Şans ve şöhrete dikkat edin. Zenginlik veya dikkat arayışına kapılmaktan kaçınmak önemlidir çünkü bunlar, birçok ünlü ve etkili insan gibi size gerçek mutluluğu ve yaşamınıza kalıcı anlamı getirecek şeyler değildir. Tek bir hayale saplantı yapmayın. Tek bir hayale duygusal olarak bağlanmak, başarısız olduğunda hayal kırıklığına uğramanızın garantili bir yoludur. Ölümlülüğünüzü düşünün, ancak kasvetli bir şekilde değil. Zamanın sınırlı doğasını anlamak, yaşamın derin bir takdirine ve sakin bir duyguya yol açabilir, gereksiz stresin önüne geçebilir. Fazlalıktan kaçının. Herhangi bir zevk biçiminde aşırıya kaçmak, netliğinizi ve dengenizi kaybetmenize neden olacaktır. Bu, aşırı yeme, aşırı harcama veya herhangi bir zevk biçimi için geçerlidir. Ölçülü olmak, en yüksek odaklanma seviyenizi elde etmenin anahtarıdır. Bu yüzden bu şekilde uygulayın. Sarsılmaz bir zihniyet geliştirmek. Çok fazla paraya sahip olmanın ve diğer şeylerin bir kişinin gerçek mutluluğu ve tatmin seviyesini doğrudan belirlemediği bir gerçek. Zengin ünlüler ve sosyal medya yıldızlarına bakın. Hala mutsuz ve neşesiz görünüyorlar. Bir stoacı için gerçek zenginlik, zaten sahip oldukları şeyler için minnettar olabilmek, kıskançlığa kapılmamak ve bitmeyen bir daha fazlasını isteme arzusundan kaçınmaktır. Epiktetos'un diğer öğüdü, öğrencilerine tevazu içinde bir tutum benimsemek ve hayatları boyunca her şeyi çözdüklerini asla düşünmemekti. Tevazuyu koruyanlar meraklı öğrenicilerdir. Kendini beğenmiş veya her şeyi bildiğini sanan insanlar ise üstünlük yanılgılarına kapılmış durumdadırlar. Epictetus, hata yapmanın ve suçluluk hissetmenin insan olmanın sıradan yönleri olduğunu vurguladı. Hatalarınızın sorumluluğunu alın, gelişmeyi düşünün ve devam edin. Deneyim kazandıkça utanmak yerine sorumluluk alın, gelişmeyi düşünün ve devam edin. Stoacılar ayrıca korkularını kabul etmeli, onları rasyonel olarak incelemeli ve onların üstesinden gelmelidir. Aşırı konfor, atrofi ve zayıflığı doğurur. Son olarak zaman geçirdiğiniz insanları özenle seçin. Pozitif ruhunuzu kaybetmenin en hızlı yollarından biri, sizi aşağı çeken, toksik ve enerji emen insanlarla çevrili olmaktır.
Destekleyici arkadaşlara sahip olmak, içsel huzurunuzun parlamasını sağlar. Hayatın fırtınaları karşısında merkezde kalmak. Bugünlerde sosyal medya çağında ekranlarının arkasından nefret dolu hakaretler yağdıran troller veya zorbalardan etkilenmek çok kolaydır. Ancak Epiktetos'un sözlerini hatırlamak en iyi çözümdür. Bir başkasının kötü davranışı senin iyi davranışını bozmasın. Popülerlik ve statünüzle ilgili geçici düşünceleri görmezden gelmek ve bunları aklınızdan çıkarmak en iyisidir. Gerçekten sizin için orada olan biri, ne kadar popüler olursanız olun her zaman sizin için orada olacaktır. Gerçek arkadaşlıklar, sahte veya yüzeysel bağlardan daha değerli olmalıdır. Stoacılar, geçirdiğiniz zor durumları olumlu bir sürpriz için bir fırsat olarak görmenin kabul edilebilir olduğunu öğrettiler. Bu, stoacı felsefe olarak bilinir. Travmatik bir deneyim ya da ailenizde bir boşanma geçiriyor olsanız da bu aklınızda tutulmalıdır. Bu, beklenmedik bir şekilde bir kişisel gelişim fırsatı ya da beklenmedik bir nimet olabilir. Kontrol edemeyeceğiniz şeyleri kontrol etme arzusunu bırakın. Bu, yapabileceğiniz en önemli şeydir. Kontrol edemediğiniz şeyler, insanlar veya olaylar hakkında endişelenmek, değerli enerjinizi en verimsiz şekilde kullanmaktır. Bu sadece kaygıyı artırmakla kalmaz, aynı zamanda içsel huzursuzluğa da yol açar. Bunun yerine enerjinizi içe yönlendirin, direncinizi, bilgelik ve erdeminizi güçlendirin. Evinizin rahatlığında kendi kendine yeterlilik seviyenizi arttırın ve ruhsal olarak hiçbir zorluğun aşamayacağı bir kale haline gelene kadar çalışın. Stoacı uzaklaşmayı ana alanlarda uygulamak. İnsanların okulda veya işte anlaşmazlıklar içinde bulundukları ve başkalarının başarılarına karşı kıskançlık duydukları durumlar yaygındır. Ancak stoacı bir zihniyeti benimseyen bir filozof, önemsiz çatışmaları görmezden gelmeye ve bunun yerine kendini büyüklüğü örneklemeye ve kişisel gelişimini ilerletmeye adar. Stoacılar, haksız eleştirilerle, öfke patlamalarıyla veya iş arkadaşlarından gelen saygısızlıklarla karşılaştıklarında sakin ve kayıtsız bir duruş sergilerler. Tutumları sakin ve soğukkanlı bir tavrı yansıtır ve sarsılmaz ahlaki prensipleri örnekleme çabalarını sürdürürler. Aynı düzeyde olumsuzluğa düşmemenin yolu, aynı şekilde karşılık vermemektir. Stoacı felsefeye bağlı bir birey, romantik ilişkilerde de mesafeli ve sakin bir yaklaşım sergileyebilir. Bu birey, kıskançlık, ihanetler ve zihin oyunları dramalarına karışmadan partnerine gerçekten değer vermeyi ve onu gerçek anında sevmeyi hedefler. Partnerinizi kontrol etmeye çalışmamalısınız, aksine hedef, onları gerçek anında samimi olarak takdir etmek olmalıdır. Stoacı felsefeye bağlı olanlar, anlaşmazlıkların kaçınılmaz olduğunu bilirler. Ancak bu anlaşmazlıkları kişisel başarı veya başarısızlık olarak değil, anlayış geliştirme fırsatları olarak görürler. Soğukkanlı bir duruş benimseyerek ve durumu tırmandırmaktan kaçınarak çatışma çözme sürecini hızlandırmak mümkündür. Ayrıca, stoacılığın prensiplerine bağlı kalan ebeveynler, çocuklarının öfke patlamaları veya davranışları karşısında sakinliklerini korumaya öncelik verirler. Sakinliğinizi ve huzurunuzu korursanız, gereksiz huzursuzluktan kaçınmanız daha kolay olur. Sakinliğinizi ve huzurunuzu korursanız, çevrenizdeki insanlar için bir huzur kaynağı haline gelirsiniz. Bunlar, uzun zaman öncesinden kalma eski tozlu fikirler gibi görünebilir. Ancak gerçekte Epiktetos'un sarsılmaz bir varlık geliştirme konusundaki stoacı prensipleri, günümüzün telaşlı modern dünyasında belki de daha önemli ve geçerlidir. Bu uygulamaları günlük olarak hayata geçirdiğinizde, bir zamanlar sizi bunaltan önemsizliklerin ve dramaların üzerine yavaş yavaş yükseleceksiniz. Doğal bir huzur hali, varlığınızın temeli olacak. Fırtınalar, zorluklar ve hatta açık krizler içsel huzurunuzu sarsamayacak. Onları bilge bir şekilde, sarsılmaz bir özgüven ve alçak gönüllü bir bilgelikle yöneteceksiniz. Dolayısıyla adım adım stoacı yolu yürümeye başlayın. Hayatın fırtınaları etrafınızda dönse de siz o kayaya dönüşün. Sağlam, sarsılmaz bir duruş sergileyin. Stoacı kalın, merkezde kalın dostlar ve hiçbir dış kaosun sarsamayacağı içinizdeki büyüklüğü yeniden keşfedeceksiniz. Söz veriyorum, bu güçlendirici ve hayat değiştiren bir yolculuk olacak.